Yöreye geldiğinizde etin leziz hali de konuklara buyurun diyor. İçpınar Restorant'ın deneyimli ustaları mangal keyfinin yanı sıra ızgara çeşitleriyle lezzet şöleni sunuyor. Meltem Dikici, işletme sahibi, aynı zamanda Birikim Gıda Yönetim Kurulu Başkanı Ağa Köçer'i konuk ediyor.
Biz neredeyiz şu anda? Burası nedir tesis olarak?
Ee, Ilıcalar bölgesindeyiz, turizm bölgesi. Burada İçpınar kafemiz, e, restoranımız, kahvaltı salonu, ızgara, kendi pişir, kendi ye hizmetiyle bir de petrol istasyonu hizmetiyle buradayız. iki bin on sekiz yılından beri burada gıda hizmeti veriyoruz. E, lojistik işlerimiz var, onları yapıyoruz. yetmiş tane personelle e, hizmetimize devam ediyoruz.
Evet. Birikim Gıda ne zaman kuruldu?
bin dokuz yüz doksan yedide kurulan şirketimiz halen devam ediyor.
Aynı zamanda burada akaryakıt istasyonunuz da var değil mi?
Evet. E, Total petrol istasyonumuz da var. Hem akaryakıt, hem marketçilik, hem lojistik, hem kafe, restoran insanlarımız geliyor. Güzel bir hizmetimiz var.
Bingöl'e, Bingöl'e yatırım yapsınlar mı yatırımcılar?
Kesinlikle evet. Bingöl halen birçok yatırım alanında bakir bir bölge. Ee, umarım yatırımcılar gelir, görür. Yatırımcı zaten geliyor. Büyük yatırımcılarımız var. Özellikle Sütaş'ın bu bölgede e, büyük yatırım yapması, fabrika kurması bir ön ayak oldu. Bundan sonra da inanıyorum insanlar gelecek, yatırımcılarımız gelecek. Gelmeliler de.
Son olarak ne söyleyelim?
Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Yine bekliyorum. Herkesi bekliyorum.
Herkes buraya gelsin.
Evet.
Güzel kahvaltılardan, etlerden, kendin pişir kendin ye var çünkü burada. Harika bir doğa manzarasında bu güzellikleri de yaşasınlar diliyoruz. Evet, ağabeye teşekkür ediyorum ben. İsmi gibi ağa efendim. Ben tanıştığıma çok memnun oldum kendisiyle.
İyi ki geldiniz.
Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun, var olun. Evet, yayınımız sürüyor.